Kan Çiçekleri yeni bölümünde konakta bir müddet sakinlik ve sessizlik hakim olacaktır. Derya ve Fırat hain eylemlerini gerçekleştirmek için bir süre göz önünde olmayacaklar. Dilan Azade ile Baran'ın arasının bozuk olmasına gönlü el vermeyecektir. İkilinin arasını bulmak için çabalamaya devam edecek. Baran ise her defasında öfkesinin kurbanı olacaktır. Dilan daha sakin ve olaylara daha ılımlı yaklaşarak oluşabilecek herhangi bir kaosun önüne geçecektir. Böylelikle Azade ve Dilan arasındaki savaş bir nebze de olsa sakinleyecek. Öte yandan Kudret'in sağlığı ise yavaştan yavaştan iyileşmeye doğru yol kat etmekte. Yattığı yerden bile her konuya hakim olacaktır. Cevriye ise içi yansa da yanlış kararlar almaya devam edecek. Durduk yere sorun çıkartmaya devam edecek. Cevdet olanlardan dolayı üzgün olsa da Cevriye'nin ısrarlı kararı karşısında eli kolu bağlanacaktır. Öte taraftan Ali ve Zümrüt için sürpriz gelişmeler yaşanacak. Dilan'ın içine düştüğü sıkıntıdan ise yine kahramanı Baran kurtaracaktır. Analizimizin sonuna geldik. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olarak yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.